Söyledim.
Evet. Sayı Elif.
Elif. B.
B.
T.
T.
S.
S.
C.
Cim. Aferin.
Ya sen niye söylüyorsun C?
Ha, senin arkandan söylüyorum ben. Sen bana öğretiyor gibi düşün. Tamam mı? Sen bana öğretiyormuşsun gibi. Tamam. Şöyle bana şimdi bir daha söyle.
Elif. B. T. S. C.
Cim. Tamam. Burası. Burası. H.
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 Dal.
Dal.
Zel.
Z.
R.
R.
Bir daha. Bir daha. Ama bunu öğrenmemiz lazım.
Niye?
Burayı bak, bu üstteki bunları biliyorsun. Değil mi?
Hı.
Burayı da öğrenmen lazım. Tamam mı?
H.
H, H, dal, zel, R.
H. H. Dal. Z. R.
Aferin. Gel. Gel. H, H, dal, zel, R.
H. H. Dal. Z. R.
Aferin. Gel, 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 gel. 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 H, H, dal, zel, R.
H. H. Dal. Z. R.
Aferin. Bir daha. Bir daha.
Dur. Ağzımız bitsin de.
Tamam. H, H, dal, zel, R.
H. H. Dal. Z. R.
Bir daha.
R.
Şimdi sen. Şimdi sen söyle. H,
H.
H.
H. Dal.
Evet.
H.
Zel.
Z.
R.
R.
Evet. Bir daha. Bir daha gel. Gel hadi. Hadi hadi hadi.
Baba bir şey göstereceğim.
Unutma. Ama oyun oynamıyoruz işte. Bak burada Kuran öğreniyoruz. Gel. Burada Kuran öğreniyoruz. H, H, dal, zel, R.
H. H. Dal. Z. R.
Evet. Bir daha gel.
Ya söyledim ya.
Bir daha, bir daha. Ama öğrenmen lazım. Peki söyledik. Neydi bu? Neydi bu? Neydi bu?
Ya sen söyle.
H.
Ha.
Gel buraya gel. Gel. Bu H.
Okumuyorum ben.
Ama ayıp oluyor ama.